Işık Tutanlar.
Radyo 1'de Işık Tutanlar programında yine birlikteyiz sevgili dinleyenler. Teknik yönetmenimiz Erol Doğu, program yapımcımız Zeynep Matur, programı hazırlayan ve sunan ben Zeynep Bayraktutan. Salgın nedeniyle konuklarımızı telefon aracılığıyla sizlerle buluşturduğumuz Işık Tutanlar'da bugün yaklaşık 4 yıldır programlarımıza katılarak seslerini duyurmaya gayret eden Türkiye'nin önemli bir derneğini ALS-MNH Derneği'nin Başkan Yardımcısı Sayın Nilüfer Şeftalicioğlu şu anda telefonun diğer ucunda. Evet, hoş geldiniz Nilüfer Hanım.
Hoş bulduk Zeynep Hanım. Çok teşekkürler programınıza davet ettiğiniz için.
Evet, ne demek, çok büyük bir zevkle. 21 Haziran geçtiğimiz pazar günü ALS günüydü. Dünya ALS günüydü daha doğrusu. Her yıl çok güzel etkinlikler düzenlerdiniz.
Evet.
Bu yıl salgın nedeniyle 21 Haziran nasıl geçti? İlk önce onu öğrenelim sizden.
Şimdi öncelikle ALS MNH Derneği olarak her Mayıs ayında 21 Haziran öncesinde Dünya ALS Farkındalık ayında birçok etkinliklerimiz oluyor. Bu bir nevi de 21 Haziran'a alıştırmak, alışmak, onu değerlendirmek adına. Mayıs ayımız çok güzel geçti. Mayıs ayı farkındalık ayımız. Hepimiz evdeydik. 16 Mart, 11 Mayıs evden çalışmalara devam ettik tüm arkadaşlarımız ve çalışanlarımız olarak. 21 Haziran'da ise söylediğiniz gibi her yıl etkinlikler yapardık. Şöyle ki bir boğaz turumuz olurdu. Hasta ve hasta yakınlarımızla beraber konserlerle eğlenirdik, yer içer, çok güzel zaman geçirirdik. Ama bu sene bunu yapamıyoruz pandemi dolayısıyla. Bunun için öncelikle Alper Bey birçok uzmanlarımızın da katıldığı, hocalarımızın katıldığı bir sanal sempozyum düzenledi. Bunu YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Zoom aracılığıyla yaptık bunu ve akşamında da TRT sanatçılarının da katıldığı bir konserimiz oldu. Sosyal medya hesaplarımızı çok fazla çalıştırdık. Duyurmaya çalıştık sesimizi, farkındalığı yaratmaya devam ettik.
Bu şekilde yani bütün arkadaşlarımız çok büyük bir özveriyle Instagram canlı yayınlarımızla size de tekrar teşekkür ediyoruz. Bize yine konuk oldunuz. Her zaman yanımızdasınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten ALS-MNH Derneği salgın boyunca çok aktifti. Sosyal medyada sürekli canlı yayınlar yaptınız ve insanları bilinçlendirmeye devam ettiniz.
Evet.
Belki daha çok ulaştınız insanlara bu vesileyle.
Evet, biz de arkadaşlarla onu konuşuyoruz. Şöyle ki bütün çalışma arkadaşlarımız ve yönetim kurulu olarak bizler WhatsApp hattımız hep açıktı. Hastalarımızı bilgilendirmeye, onları yönlendirmeye, sorunlarını çözmeye yönelik birçok çalışmalar yaptık. Türkiye'nin her yerindeki ALS hastalarına bilgi ve hizmet vermeye devam ettik. Malzemelerimizi rücu yolu ile hastalar arasında transferleri sağlandı ve ihtiyaçları çözüldü. Gerek bireysel gerek kurumsal olarak onların ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü bu pandemi dolayısıyla hasta mağduriyetlerimiz gerçekten çok oldu. Çünkü biliyorsunuz solunum makinesine bağlı çoğu hastamız ve bu dönemde solunum makinesi sıkıntımız oldu. Hastalarımız yoğun bakımlarda uzun süre kalmak zorunda kaldılar. Ama Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü Nadir Hastalıklar Dairesi Başkanlığı'nca onlara bir dilekçe gönderildi ve hastalarımızın COVID-19 döneminde yaşadıkları ventilatör problemleri ne dikkat çekildi ve mağduriyetleri giderildi. Biz kendilerine sizin aracılığınızla da teşekkür etmek isteriz.
Evet, ne kadar güzel bir hizmet olmuş. Peki bu arada dilerseniz ALS-MNH hastalığı hakkında aslında kısa bir bilgi verelim. Bilmeyen ve radyolarını yeni açmış dinleyicilerimiz için neler söyleyeceksiniz bu hastalık hakkında ve bu dernek nasıl kuruldu?
Önce ALS hastalığından bahsedeyim çok kısa olarak. ALS'ye biz kısaca insanı kendi bedenine hapseden ve nedeni bilinmeyen, tedavisi olmayan bir hastalık olarak tanımlamaktayız. Beyin ve omurilikteki sinir hücrelerinin ölmesi sonucu istemli kaslara sinyal gitmiyor ve sonucunda vücut hareketsiz kalıyor. Genellikle erişkin yaşlarda 40-50 ve erkeklerde kadınlara oranla biraz daha fazla olduğu görülmekte ve konuşma, yutkunma, hareket ve solunum gibi yaşamsal kasları tutarak kişiyi zamanla yatağa bağımlı hale getiriyor. Ancak hastanın bilişsel yetenekleri, beyin bundan etkilenmiyor. Hasta duyuyor, görüyor. Böyle nadir bir hastalık.
Nilüfer Hanım, genelde Bizim anladığım kadarıyla, sizlerle yaptığımız röportajlardan anladığım kadarıyla bu hastalığın böyle bir sebebi yok. Herkeste olabiliyor, herkesin başına gelebiliyor. O yüzden bütün toplumun bilinçlenmesi konusundaki titizliğinizi çok iyi anlıyorum ve ben de bu konuda gerçekten daha duyarlı davranmaya çalışıyorum. Çünkü yarın öbür gün bizim de başımıza gelmeyeceğini kimse tabii ki garanti edemez. Bu yüzden hani bu insanları biraz daha bilinçlendirme konusunda yaptığımız yayınlarla da daha faydalı olacağını düşünüyorum. Siz de geçirdiniz, eşinizi kaybettiniz bundan dolayı. Çok yakından biliyorsunuz bu hastalığın nasıl bir şey olduğunu.
Evet.
Yani her an insanın başına gelebilecek bir hastalık. İsterseniz buraya da daha fazla değinmiş olalım.
Şimdi ALS hastalığının nedeni bilinmediği için bilinen bir tedavisi de yok. Ancak %10'un genetik, %90'ın da sporadik. Yani her türlü şey sebep olabilir buna, her türlü etkenden olabilir. Onun için sizin de bahsettiğiniz gibi her an herkesin başına gelebilecek bir hastalık. Biz dernek olarak amacımız insanları hastalık konusunda bilinçlendirmek, farkındalık yaratmak. Ben gerçekten hep merak etmişimdir. Böyle sokak röportajları yapılır. Acaba sokakta 100 kişiye mikrofon tutulsa ALS'yi biliyor musunuz diye kaç kişi bilecek? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Bizim amacımız sizler vasıtasıyla görsel medya, yazılı basın, sözlü basın bunlar aracılığıyla sesimizi her yere duyurmak, herkese duyurmak. Derneğimizin sosyal medya sayfaları var, birçok üyemiz var. Fakat bunlardan çok azı derneğimize üye. Şimdi ALS teşhisi alan kişi bize geldiği zaman biz onları hastalık konusunda bilinçlendirmeye, hastalıkla nasıl başa çıkacaklarını anlatmaya çalışıyoruz. Burada dernek çok büyük bir misyon üstlenmekte. Bizler yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın çoğu, hepimiz hasta yakınıyız. Başkanımız İsmail Gökçek ve başkan yardımcımız Doktor Alper Kaya zaten kendileri şu an ALS hastası ve derneğin yönetiminde çok büyük görevler üstlenmişler. Bu yüzden ALS teşhisi alan herkesin derneğimizi aramasını ve bu imkanlardan faydalanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için de sesimizi duyurmak, farkındalık çok önemli.
Evet, çok iyi çalışan bir dernek. Zaten bizler de bu hastalığı sizlerin sayesinde tanıdık. Daha da toplumda farkındalık oluşturduğunuzdan emin olabilirsiniz. Anladığım kadarıyla bu hastalık giderek insanları makineye bağlayan ve kendi başına hiçbir şey yapamayan bir hale getiriyor.
Evet.
Peki daha konforlu, daha kaliteli geçirebilmek için bu hastalığı neler gerekiyor? Bu hastaların nelere ihtiyacı var?
Çok güzel bir soru. Biz bunu hep bize sorulmasını isteriz. Burada derneğin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor bu soruyla.
Şimdi ALS hastalığının biz tedavisi yoktur diyoruz. Hastalar çok zor şartlarda yaşamlarını sürdürüyorlar. Hastalar ve bakım verenler aynı zamanda. Biz de diyoruz ki bizim vizyonumuz şu olmalı. Hastalığın tedavisi yoksa kaliteli yaşam ve kaliteli yaşam sunmakla hastalara onların yaşamlarını daha da uzatabilmekteyiz. Neler yapıyoruz? Bunların için çeşitli kampanyalarımız oluyor. Biz bağışlarla ayakta duran bir derneğiz ve kamu yararına bir derneğiz. Gelen bağışlarımızın tamamını hastalarımızın konforu için kullanmaktayız. Neler veriyoruz hastalarımıza onların bu yaşam kalitelerini artırmak için? En önemlisi solunum makinesine bağlı olan hastalarımıza jeneratör veriyoruz. Elektrik kesintisi ihtimaline karşı bir güç kaynağı gerekli onlara. Havalı yatak veriyoruz, yatak yaralarını engellemek için. Pozisyonlu karyola veriyoruz. Hasta yatak banyosu, hasta iletişim cihazı, tek iletişim araçları, göz kasını ve kafasını kullanabilen hastalarımız göz bilgisayarlarıyla iletişim kurmakta, derdini o şekilde anlatabilmekte. Bunun dışında hasta taşıma lifti, hastaya bakım verenin de işini kolaylaştıracak hastanın transferi için hasta taşıma lifti. Bunun dışında aspirasyon cihazı, aspirasyon sondaları, sarf malzemeleri elimizden geldiğince vermeye çalışıyoruz. Akülü ve manuel sandalye, bunlara da çok ihtiyaçları oluyor. Bunları sesimizi duyuraraktan topladığımız bağışlarla, kampanyalarla hastalarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet, bu
Çocuklarına... Buyurun.
bağışları nasıl topluyorsunuz? Özellikle bundan da bahsedelim. Hani şu anda dinleyicilerimizden belki bağış yapmak isteyenler olacaktır. Neler yapmalıyız bunun için?
Bunun için mesela ne yapabiliriz? Biz aynı zamanda çocuklarımıza burs da veriyoruz. Annesi ya da babası ALS hastası olan çocuklarımıza 8 ay boyunca eğitim bursu vermekteyiz. Çeşitli kampanyalar diyoruz, etkinlikler diyoruz. Mesela Ramazan ayı boyunca Mayıs ayında fitre, zekat için çok postlarımız yayınlandı. ALS hastaların ihtiyaçlarına bir nefes de siz verebilirsiniz diye. İstanbul Maratonu'nda 4 yıldır koşuyoruz, yürüyoruz. Buradan topladığımız bağışlarla hastalarımıza az önce saydığım sarf malzemelerini, ihtiyaçları olan tıbbi cihazları alıp veriyoruz. Yani onların yaşamlarını kolaylaştırabilecek cihazları bunlarla sağlamaya çalışıyoruz. Özel bağışçılarımız var.
bizi hatırlayan, onların sayesinde bu bağışları topluyoruz.
İnternetten de ALS-MNH Derneği yazarlarsa eğer size çok kolay bir şekilde telefon numaranızı da bulabilirler ve size internet aracılığıyla da ulaşabilirler. Bunu da hatırlatmış olalım sevgili dinleyicilerimize.
Tabii bağış yapmak isteyenler için www.als.org.tr adresinden bağış butonuna basarak EFT, havale ya da kredi kartı ile bağış yapılabilmektedir. Bunu da altını çizeyim.
Evet, anladığım kadarıyla maddi durumu ne kadar iyi olursa olsun bu hastalık günün birinde insanları gerçekten ekonomik durumu çok güç seviyeye getirebiliyor. Çünkü gerçekten o bahsettiğiniz aletler çok pahalı şeyler.
Çok pahalı
Herkesin kolaylıkla alabileceği şeyler değil.
değil mutlaka. Şöyle ki çoğu cihaz, mesela solunum makinesi SGK kapsamındadır. Fakat buna ulaşamayan hastalarımıza biz bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sarf malzemeleri de öyle. Bazen yeterli olmayabiliyor. Biz hastaların ihtiyaçlarına göre onlara cevap vermeye elimizden geldiğince çalışıyoruz bütün arkadaşlarımız olarak.
Evet, sadece hastalara değil aslında hasta yakınlarıyla da çok yakından ilgileniyorsunuz. Onlara psikolojik destek ve etkinlikler itibariyle çok fazla.
Evet.
Çünkü en önemli şey aslında biraz da o hasta yakınlarının psikolojisi. Çünkü sürekli onlarla beraberler ve sürekli onlara ihtiyaç duydukları için de onların psikolojileri de mutlaka farklı şeyler yaşanıyordur. Siz bunlarla da ilgileniyorsunuz.
Elbette. Mesela Instagram canlı yayınlarımızda bir psikolog arkadaşımız vardı. Çok yararlı yayınlar yaptı. Evde Bakım Derneği olarak onların hasta bakımıyla ilgili, evde nasıl yardımcı olabilecekleriyle ilgili. Biz bunları hep anlatmaya çalıştık. Aynı zamanda da hastalıkla nasıl baş edilir, nasıl baş etmeleri gerekiyor, bunları anlatmaya çalışıyoruz. Çarşamba günleri pandemi öncesinde bizim hasta buluşma günlerimiz olurdu. Şimdi tabii ki ara verildi. Ama o eksikliği Instagram canlı yayınlarıyla doldurmaya çalıştık. Ve çok da güzel oldu. Çok güzel geri dönüşler aldık.
Hastalar için göz bilgisayarı bahsettiğiniz, o ben gördüğümde gerçekten çok şaşırmıştım. Başkanınız İsmail Gökçek Beyefendi de göz bilgisayarını kullanarak aslında insanlara ulaşabiliyor.
Evet.
Hatta duygularını bile çok güzel bir şekilde aktarabiliyor. Yani bu tür çağdaş aletler aslında çok da onları bizden farklı kılmıyor. Yani hala içimizdeler. Gördüğüm kadarıyla derneğe geliyor, gidiyor. Tabii eşi sağ olsun Adalet Hanım'ın da çok büyük desteğiyle geliyor, gidiyor, işlerini yapıyor.
Demek ki böyle bir konfora ihtiyaçları var. Bunun için de aslında sizlerle bağlantı kurarak ya da bağışçılarla birlikte bu tarz bilgisayarların tüm ALS hastalarına ulaşmasını ben umuyorum.
İnşallah, çok güzel söylediniz Zeynep Hanım. İnşallah biz de umuyoruz. Bu yayını izleyenler inşallah bizlere ulaşırlar. Sayfalarımıza girip ALS hakkında daha çok bilgi sahibi olurlar. Gönüllülere de çok ihtiyacımız var. Bizim gönüllümüz olsunlar.
Evet, gönüllülere de ihtiyacınız var dediğiniz gibi. Peki geçtiğimiz yıllara göre siz hani uzun zamandır oradasınız. Nasıl bir değişme var? Hastalıkla alakalı soruyorum. Artış mı var, azalma mı var? Bu konuda biraz bahseder misiniz?
Ben artış var ya da yok olarak sadece kişisel fikrimi söyleyebilirim.
Evet.
Biz dernek kayıtlarımıza göre hasta sayılarımızı belirliyoruz. Benim gözlemlediğim 40-50 yaş deniyor. Belki biz içinde olduğumuz için bilmiyorum. Sanki yaşın biraz daha gerilediğini, gençleştiğini ben gözlemledim son zamanlarda. Bu derneğe ulaşmayla da ilgili bir şey olabilir. Çünkü kesin sayı veremiyoruz. Çünkü bunu bakanlıktan da almamız mümkün değil. O yüzden biz sadece kayıtlarımızda, dediğim gibi Türkiye'de 8-10 bin ALS hastası olduğu düşünülüyor. Ama şu anda derneğe üye sayısı 1500'ü hasta sayısı geçmez.
Çok azmış gerçekten.
O yüzden çok az.
Evet.
Onun için lütfen derneğimize üye olun diyoruz. Bunun çok fazla bir bedeli de yok.
Bir de Türkiye'nin neresinde olursanız olun, o çok önemli. Yani İstanbul'da bir dernek ama Türkiye'deki bütün ALS hastaları sizin üyeniz olabilir.
Tabii biz İzmir'de şubemiz var, Antalya'da şubemiz var. Merkez olarak biz Türkiye'nin her yerine, en ücra köşesine kadar hizmetimizi götürüyoruz. Onların yanında olmaya çalışıyoruz.
O halde buradan da duyurmuş olalım, tüm Türkiye'de ALS-MNH hastalığı teşhisi konulmuş vatandaşlarımızı bir şekilde bu dernekle tanıştıralım. Yani bizler yardımcı olalım. Onlar bu yayını belki dinleyemeyebilirler. Bu yüzden bizler yardımcı olalım. Yakınlarımızda bu tür hastalar varsa eğer ALS-MNH Derneği ile onlara bağlantı kuralım ki mutlaka bir gün ihtiyaçları olacaktır bu derneğe.
Çok seviniriz, çok seviniriz. Tüm beklentimiz bu. Lütfen bizi arasınlar, bize ulaşsınlar.
Peki bu süreç nasıl devam edecek bilmiyoruz tabii ki. Pandemi süreci yeni bir normalleşmeye girdiğimizi gördüğümüz bu zamanlarda sizler de nasıl yapacaksınız? Etkinliklerinize nasıl devam edeceksiniz? Derneğin farklı projeleri var mı? Bunlarla ilgili isterseniz bir şeylerden bahsedelim.
Şu anda Mayıs ayını geride bıraktık. 21 Haziran'a hazırlandık. Bundan sonraki süreçte çalışmalarımız elbette devam edecek. Bizler evden de olsa Zoom bağlantılarıyla toplantılarda yine beraber oluyoruz arkadaşlarımızla. Yine bir takım projelerimiz var. Bunları hayata geçirmeye çalışacağız. Şartlar el verdiği şekliyle hayata geçirmeye çalışacağız. Belki çok kalabalık etkinlikler yapamayacağız ama yine çalışmalarımızı projeler bazında sürdürmeye çalışacağız. Elimizde de birkaç projemiz var. Bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Onları da inşallah gerçekleştirdiğimizde yine sosyal medya hesaplarımızdan tüm üyelerimize, hastalarımıza duyuracağız.
Peki hastalarınız...
Boş durmuyoruz, hep çalışıyoruz.
Evet, öyle maşallah.
<laughs>
Hastalarınız özlemiş mi sizi? Nasıl? Onlarla konuştuğunuz zaman neler söylüyorlar? Hani artık etkinlikler de durduğu için.
Valla 21 Haziran'da her şey çok normal olsaydı beklenti büyüktü ama biz hiç kimseyi bu riske atamayız tabii ki. Onun için inşallah bu süreç bittiğinde seneye yine hastalarımızla, hasta yakınlarımızla güzel günlerde buluşacağız. Böyle söylüyoruz, teselli.
Evet. Evet, teselli. Bir de tabii maratondan bahsettiniz.
Evet.
Ben tekrar bahsetmek istiyorum.
Hı.
Her yıl İstanbul Maratonu'na katılıyorsunuz ve orada tabii ki bağış topluyorsunuz. Çok kuruluşlar da aslında katılarak size destek oluyorlar. Biz de o vesileyle zaten tanışmıştık. Hep maraton öncesi bize konuk oluyordunuz. Ama bu yıl tam zamanında 21 Haziran sonrası konuk oldunuz. Peki o kuruluşlar nasıl buluyor sizleri? Onlarla bağlantınız sürüyor mu? Hala maraton olmasa da bağışları devam ediyor mu?
Elbette onlarla hiçbir zaman için bağımızı koparmıyoruz. Deniz Hanım tanıyorsunuz, koordinatörümüz. O sürekli bağışçılarımızla, bizimle koşan, yürüyen arkadaşlarımızla bağlantı halinde. Biz kaybetmek istemiyoruz. Onlarla çok güzel ilişkilerimiz var. Onun için bağlantıyı koparmadan başka etkinliklerde beraber olmak suretiyle sözleşiyoruz, konuşuyoruz. İnşallah maratonda bu sene bilemeyeceğim ama seneye olduğunda tekrar bağışçılarımızı arayacağız, koşucularımızı arayacağız. Bireysel olarak bağlantısı olan koşucularımız var bir takım kurumlarla, onların vasıtasıyla, gönüllülerimizle, tanıdıklarımız ile kurumlara bizzat giderek o süreci sürdürmeye çalışıyoruz. Bu dönemde de bağışlarımızı sosyal medya hesaplarımızdan duyurarak, mesela Anneler Günü'nde, Babalar Günü için ben bu vesileyle tekrar babalarımızın geçmiş Babalar Günü'nü de kutluyorum. Ahirete intikal edenlere rahmet, dünyada olan babalarımıza sağlıklı ömürler diliyorum. Babalar Günü tekrar kutlu olsun. Babalar Günü için bir kampanyamız oldu. Sertifikalı, elektronikse her şeyimizi elektronik yapıyoruz, dijital yapıyoruz.
<chuckles>
<laughs> Her şeye bir çözüm var.
Evet. Her şeye bir çözüm buluyoruz.
Çözüm bulduk.
Böylelikle yaratıcılığımız da artmış oluyor aslında.
Evet, evet. Teknoloji olarak faydalanmaya çalışıyoruz.
Nilüfer Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler verdiniz. Her zaman programımıza severek katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz size. Ve herkese selamlarımızı iletin lütfen. İsmail Gökçek Başkanımız başta olmak üzere koordinatörümüz Deniz Emral Hanımefendi'ye ve tüm ALS, MNS hastalarına ve yakınlarına buradan sevgilerimizi ve saygılarımızı sunalım sizin aracılığınızla.
Çok teşekkür ederiz. Davetiniz için ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizinle sohbet etmek çok zevkli. Ben böyle kendimi evimde gibi, sizinle karşılıklı gibi de hissettim şu anda. Gayet samimi bir sohbet oldu. İçimizden geldiği gibi.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Herkes adına, hastalarımız adına, hasta yakınlarımız adına, yönetim kurulumuz adına, hepimiz adına çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de bir gönüllüyüm aslında. ALS-MNH Derneği'nin bir gönüllüsüyüm ve benim de elimden ne geliyorsa sadece programlar adına değil şahsi olarak da her zaman yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum.
Evet, evet. Hı hı. Bu dönem bittiğinde, bu süreç bittiğinde Kapıdağ'da koşacağız inşallah.
Evet, Kapıdağ'da inşallah hastalarımızla beraber güzel günler geçireceğiz diyelim.
<laughs>
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Zeynep Hanım. Sağ olun.
Evet sevgili dinleyenler, bugün konuğumuz ALS-MNH Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Nilüfer Şeftalicioğlu'ydu. Haftaya buluşuncaya dek teknik yönetmenimiz Erol Doğu, program yapımcımız Zeynep Matur, programı hazırlayan ve sunan ben Zeynep Bayraktutan. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Işık Tutanlar.